Merhaba arkadaşlar. Zara'nın kafeteryasına hoş geldiniz. Acaba bugün kim gelecek?
Ezgi, biz bugün burada kahvaltı yapacağız.
Tamam Elif. Zara'nın kafeteryasında çok güzel kahvaltı yapıyor.
Bakar mısınız?
Aa, merhaba Gül, ne istersiniz?
İki kahvaltı yapacağız biz burada.
Tamam. Hmm. İki kahvaltı hazır. Bu Elif için, bu da Ezgi için. Hı. Buyurun, kahvaltımız hazır. Çok güzel oldu kahvaltı. Teşekkür ederim Zara.
Iy, ben bunu istemiyorum. Ben pasta istiyorum. Ben salatalık ve peynir ve domates sevmem.
Ama bu kahvaltı çok sağlıklı.
Yok, ben istemem.
Hmm. Benim fikrim var. Hadi gel Elif. Mutfağa gidelim beraber. Bir şeyler yapalım. Hadi gel Elif buraya. İlk önce önlük. Elif hazır mısın? Şimdi çok güzel sandviçler yapacağız.
Evet, hazırım.
İki tane ekmek. İki tane salam.
Bir, iki. Şimdi ne yapacağız?
Bir, iki. Koyalım. Şimdi salatalık.
Ne yapacağız?
Göz yapacağız.
Ne?
Dört tane salatalık. Bak nasıl yapacağım. Bir, iki. Bir, iki.
Wow.
Elif zeytin verir misin?
Tabii veririm.
Dört tane zeytin parça gerek. Bir, iki. Bir ve iki.
Hmm, saç yapalım mı?
Tabii ki yapalım. Hmm. Hı. Şunu da koyalım.
Maydanoz. Bir, iki.
Hmm, çok güzel oluyor ama bir şey eksik.
Evet.
Hmm. Oh, biliyorum, az eksik. Onun için de domates koyacağız.
Az yapalım. İşte hazır.
Çok güzel. Bunu da yiyeceğim.
Tabii ki yiyeceksin. Afiyet olsun.
Teşekkürler. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Hmm, çok lezzetli.
Hmm, çok lezzetli.
Hmm.